Mesut yine Beyto Ağa oldu. Çevresindeki gençler onu sahiden de gayrimeşru kralı sanıyorlar. Geçen yılki operasyondan sonra zaten piyasada duyulmuştu. Beyto yine işbaşı yaptı diye sağa sola haber saldık.
Özcan Şanver'in kulağına gitmiştir o halde.
Umarım. Tüm bu tezgahı Özcan'ı yemlemek için kurduk zaten.
Bu kadar emek boşa gitmemeli.
Haydi beyler haydi. Hızlı olalım. Rezil etmeyin beni, anlaşıldı.
Tamam abi, sen merak etme.
Cemal.
Buyur abi.
İkişer kilodan kaç paket?
yüz kırk altı paket abi. Konserve kolleri Zula yaptık. Yarısı yüklendi. Kalanını da hallediyor çocuklar.
Zula patlarsa ben de sizi patlatırım. İyice gizlediniz mi?
Gizledik abi.
İyi sen başlarında dur, yanlış yapmasın kimse. Koy bakayım oraya. Koy koy koy. Koy bakayım, koy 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 koy. İn aşağı. İn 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 in. Şş, bana bakın. Şimdi biz İstanbul'da tezgah açtık. Hepiniz kendinize dikkat edin, işinizi düzgün yapın. Akıllı olursanız hepinizi yaşatırım.
Tamam abi.
Ha. Ha, dediklerimi de unutmayın ha.
Heh. Abi şoför arkadaş geldi. Gel Kudret.
Ağam elini öpeyim.
Yok yok, gerek yok. İstemez, sağ ol.
Siz devam edin.
Bu minibüs sen mi kullanacaksın? Hı.
Ben kullanacağım abi.
Ay.
Adını çok duydum, hemen geldim.
Ee,
Çok şükür sen de bize iş verdin.
işi verdik ama göreceğiz bakalım. Dikkatli git ha. Sana malımızı emanet ediyoruz.
Yüzünü kara çıkarmam abi.
Ha, ha. Haydi.